Merhaba sevgili ikizler. Bugün 7 Ağustos Çarşamba, Merkür günündeyiz. Dün gece Aslan Burcu'nda bir yeni ay doğdu. Bugün yeni ayın enerjisiyle güne başladık. Ee, yeni ay özellikle yakın çevre ilişkileriniz, kardeşleriniz ve iletişimlerinizde bazı hareketlilikler gündeme getirebilir. Bir seyahate çıkabilirsiniz, tatil programı hazırlayabilirsiniz veya e, otomobil, iletişim cihazı, bilgisayar, telefon gibi kavramlarda yenilikler gündeme gelebilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 7 Ağustos Çarşamba, Merkür günündeyiz. Dün gece 0.50'de ay ve güneş Aslan burcunun 14 derecesinde kavuştu ve bir yeni ay doğdu. E, güne yeni ayın enerjisiyle başlıyoruz. Aslan burcu yeni ayları e, yaratıcılıkla ilgili konuları, sanat, e, çocuklarımızla ilgili kavramları, duygusal ilişkilerimizi temsil eden yeni aylardır. Yeni başlangıçları e, temsil ettiği için bu alanlarda yenilikler değişimler bekleyebiliriz önümüzdeki günlerde e, yeni ay sırasında ay e, ay düğümlerine kare açı içerisinde olacağı için e, kadersel bazı kavramlarla güçlü olaylarla da karşılaşmamız mümkün e, ay Uranüs arasında yine üçgen bir açı söz konusu bu da sürpriz heyecanlı gelişmeler de yaratabilir. E, hızlı gelişmeler yaratabilir Jüpiter Plüton karşıt açısı da önemli değişim büyük girişimler ve güçlü olaylar meydana getirebilirler özellikle uzun vadeli e, girişimlerimiz açısından e, önemli bir e, enerji ortaya çıkarıyorlar e, genel olarak olumlu güzel keyifli bir yeni ay olduğunu söyleyebiliriz Yarın tekrar görüşmek üzere hoşça kalın